Protokole girdi.
Şimdi Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı. Ben kadınlarımıza soruyorum Umut. altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa kalksın diyor. Yani kadına şiddet devam etsin diyor. Bizi seyreden kadınlarımıza, bacılarımıza, ablalarıma, kardeşlerime soruyorum. Bu Hüdapar diyor ki kadın çalışmamalı diyor. Kız çocuğu okumamalı diyor. Kadın evde oturmalı diyor. Kocası dört kadın alırsa da sesini çıkarmamalı diyor. Kim diyor? Hüdapar'ın kadın kolları genel başkanı diyor. Şimdi seçime giderken diyor.
Evet.
Recep Tayyip Erdoğan diyor ki tek devlet, tek millet, tek bayrak diyor, tek vatan diyor.
Diyor.
Bu Hüdapar'ın genel başkanı diyor ki biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti denilmesinden rahatsızız. Biz Türk bayrağı denilmesinden rahatsızız. Biz anayasadaki Türklük kaldırılsın diyoruz. Biz Şeyh Said denen vatan hainini kahraman kabul ediyoruz. Onu öldüren Mustafa Kemal Atatürk katildir. Sokaklardan, okullardan, devlet dairelerinden ismi kaldırılsın diyor. Şimdi bizi seyredenlere ben soruyorum. Yani bunların her tarafı berbat, her tarafı rezil. Biz bir şimdi Sadullah Ergin'e Cemal Enginyurt'a mı taktık? Zamanında Canan Kaftancıoğlu'na iki bin on sekiz seçimlerinde domuz üzerinden söz söylemişim. O gün işte kocası domuz eti yedi diye Milliyetçi Hareket Partisi milletvekiliyim. Eleştiri getirmişim. Onu şimdi her gün geliyorlar, sayfaya videoya koyuyorlar. Sen dün bunu dedin. Domuz eti yiyenlerle nasıl berabersin?
Efendim.
Şunu hemen bitireyim. Domuz eti yiyenlerle nasıl berabersin? Hı hı. E baktım ki lan siz kul hakkı yiyorsunuz. Lan siz devleti soyuyorsunuz. Memleketi soyuyorsunuz. Hırsızlık yapıyorsunuz. on yedi yirmi beş Aralık'ta yedi yüz bin dolar saati rüşvet diye alan hırsız sizsiniz. Kocasının şirketinden bakanlığı soymaya müsaade eden sizsiniz.
Evet.
Beşli çetenin Mehmet'e dört yüz on sekiz milyar doları bu milletin parasını yediren sizsiniz. yüz yirmi sekiz milyar doları çaldırıp kaçıp nereye gittiği belli olmayan sizsiniz. Evet. Dolayısıyla Allah Resulü de diyor ki haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Ben de haksızlık karşısında susmamak için Millet İttifakı ile birlikte mücadele ediyorum. İnandığım değerleri savunuyorum. Beni tanıyan herkes bilir ki M H P'den de zaten bunun için atıldım. Umut sen de bunu gazeteci olarak biliyorsun.
Evet.
Beni M H P'den papatya falı bakıyorum diye atmadılar ki.
Evet, evet. Şu Şunu sorsam, e, şimdi tabii söyledikleriniz önemli, e, geçmişe dönük yapılan eleştirilere verdiğiniz yanıt kendi açınızdan kuşkusuz önemli. Tabii bu isimlerin bir arada olması, Hüdapar Genel Başkanı'nın, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı'nın bu karede olması, e, o listelerde yer alması, e, şu da yanlış olmaz herhalde şunu söylemek, e, A K P seçmenini bağlar değil mi efendim?
Tabii.
Şimdi hani Sadullah Ergin eleştirisine geldiğimiz zaman bu tarafta da C H P seçmeni bunu söylüyor. C H P tabanı tabanı
Hayır, ben anla Umut'cum bir şey söyledim. A K P seçmeni diyorum. Buradan hiç rahatsız değil. Benim dediğimi iyi anlayın. Dinleyenler, seyredenler de iyi anlasın. Bu tablodan A K P seçmeni rahatsız değil ve hiç konuşmuyor.
Ordu'da konuştular. Yani Ordu A K P İl Başkanı Halit Tomakin Tokatlı ve Trabzonlu adaya tepki göstererek dün, dün görevden alındı.
Evet. Evet. Bir görevden alındı. Evet.
Bakın bu bir insani ve omurgalı davranıştır. Tebrik ediyorum. Bundan hiç rahatsız değiller. Benim demek istediğim o. Bunlar bundan hiç rahatsız değil. Türkiye'yi bir beş yıl daha biz yöneteceğiz. Saltanatı getireceğiz. Not aldık, sizden hesap soracağız. Hizbullah tweet atıyor Hüdapar'ın. Genel Başkan Yardımcısı Hizbullah'tan hapis yatmış. on beş Mayıs'tan sonra sizden hesap soracağız diyor. Ben de diyorum ki C H P tabanına. Ya arkadaş bırakalım şu işi ya.
Yani Sadullah Ergin ismine ona buna takılmayın diyorsunuz.
Kendimizle uğraşmayalım. Ya Sadullah Ergin ne yapacak bu ittifak içerisinde? Ne yapabilir bu ittifak? Sadullah Ergin bakan olursa Cemal Enginyurt olarak tepki göstermezsem namerdim. Söz veriyorum. Söz veriyorum, Sadullah Ergin bu hükümette bakan olursa tepki gösteririm. Olmayacağı belli, milletvekili yapılmış değil mi adayı?
Evet.
Dolayısıyla Sadullah Ergin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bize ne yapabilir ya?
Evet.
Geçmişte yaptıkları Sadullah Ergin'in ben de en ağır eleştirileri getirdim. Dolayısıyla bugün o gün değil diyorum. dokuzuncu sıradan milletvekili adayı yaptılar. Hiç rahatsız olmadım. İki yıldır Kemal Kılıçdaroğlu'nu en fazla her yerde savunan benim. Recep Tayyip Erdoğan'ın iktidarına, zulmüne en sert tepkiyi gösteren benim. İnsanlar bana acıyor biliyor musun Umut?
Neden?
Nerede öldürüleceğim diye korkuyorlar ya.
Neden?
Başıma bir iş gelecek diye. Çünkü bu kadar cesur olduğuna göre diyorlar.
Evet.
Bu kadar yürekli davranış sergilediğine göre başıma bir iş gelir. Niye? Gelmiş çünkü.
Hı hı.
Sinan Ateş değil mi? Allah rahmet eylesin, bir vatan evladı Ankara'nın göbeğinde şehit edilmiş.
Evet, evet.
Cemil Kılıç, gazeteci, din adamı, dayak yemiş odunlarla.
Efendim maalesef e, olumsuz tabii geçmişten e, yaşadıkları var Türkiye'nin. E, aman bunları yaşamayalım tekrar da. Şimdi hani siz
Ya bizim, şimdi bak ben şunu söyleyeyim, bunu söylerken şunu da herkes duysun Umut. Tekrar söylüyorum. Bunların karşısında korkuyor muyum? Hayır. Çünkü ben ve arkadaşlarım yemin ettik. Saraylarda yaşayan Yezid olmaktansa Kerbela çöllerinde şehit Hüseyin olmaya yemin ettik biz. Biz bu cumhuriyeti atın dışkısındaki arpayı temizleyip çorba yaparak içerek kuranların evladıyız. Bu Recep Tayyip Erdoğan ve arkadaşları bize dedi ki Çanakkale'de yendiğimiz zilleti tekrar yeneceğiz dedi. Biz Anafartalarda, Conkbayırı'nda, Duatepe'de, Kocatepe'de, Sakarya'da, Dumlupınar'da bu cumhuriyeti kurmuş güzel insanların evladıyız, torunlarıyız. Bizi cumhuriyeti kuranları kendisine böylesine hasım gören Recep Tayyip Erdoğan ve arkadaşlarını biz bu seçimlerde iktidardan uzaklaştırmalıyız. Yoksa bunlar kendi itiraf ediyor.